Evet dostlar, şimdi Edirne Uzunköprü'nün bir köyündeyiz.
Altınyazı.
Burada bir e, kooperatif kurulmuş ve köylülere e, beşer dönüm, onar dönüm ceviz arazisi tahsis edilmiş. Burada ceviz e, üretimi yapılacak. Burada bir kooperatif var. Kooperatifimizin yöneticilerinden bir abimiz var. Önce ona soralım. Evet abi, burası hangi köy?
Altınyazı Köyü. Uzunköprü Altınyazı Köyü.
Uzunköprü'nün Altınyazı Köyü.
Altınyazı Köyü.
Burada ne kadar zamandır bu ceviz işiyle uğraşıyoruz? Neler yapıyoruz?
İlk sahayı biz iki bin on dört yılında ektik.
iki bin on dört yılında ektiniz.
Bu yeni sahayı geçen yıl, bir buçuk sene oldu ekeli.
Şimdi önümüzdeki sene bir saha daha yapacaksınız herhalde.
Evet, projesini hazırladık.
İyi maşallah.
Onayını bekliyoruz.
Peki e, yaptığınız yanlışlar, doğrular neler vardı, neler yaptınız? Biraz anlatırsanız.
Yaptığımız yanlışlar ilk önce budamada kaynaklanan yanlışlar.
Burada hatalarınız var.
Biz e, daha yukarıdan, yüksekten e, taçlandırmaya kalktığımız için bayağı bir kaybımız var.
Taçlandırıyordunuz. Yerde susuzdu. Biraz üründe az ürün alıyorsunuz herhalde, değil mi?
Az ürün alıyoruz. Bir de suyumuz yok bizim. Su getirmek için uğraşıyoruz.
Evet.
Yaklaşık dokuz yüz dönüm bir arazi olacak. Yeni açılan sahayla birlikte.
Evet. Şimdi burada meraklı bir abimiz daha var abi. Sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben Altınyazı Köyü'nden Timur Engin. Bu sahada ben kooperatif üyesiyim. Sadece üyelerinden biriyim.
Emeklisiniz gördüğüm kadarıyla.
Emekliyim.
Hepimiz emekliyiz.
Bu sahada işte ceviz yetiştirmeye uğraşıyoruz.
Çok meraklı bir abimiz. O yüzden e, bu abimiz de buranın mimarlarından, buralarda bahçe kuran.
Emekçilerinden.
Şimdi e, Üstad, biriniz çekim yaparsanız ben bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi, tamam. Şimdi burada yine bahsettiğim bir yanlış var. Derin dikim olmuş. Aşı yeri burada. Kök boğazı daha aşağıda. Bu bizim videolardan sonra kök boğazları açılmış ama her ne kadar açılsa da şuradaki derinlik burada sıkıntı oluşturacak. Eğer böyle bir yaşında, iki yaşındaki ağaçlarınızda buna benzer şeyler varsa hiç çekinmeyin arkadaş. Bir senelik fidanı sökün kışın, on ikinci ayda sökün, tekrar biraz yükseğe tekrar dikin. Değilse bununla uğraşamazsınız. Bir de fosforaz asidi içerikli Agrifos dört yüz diye bir ilaç var. O ilaçtan senede iki sefer cevizlerinize verin. Yapraktan iki sefer verin. Bu köklerdeki bu kök çürüklüğü konusunda biz çok faydasını gördük. Buralardaki yöreleri de alıyorum bu arada. İkinci bir e, önereceğim bir şey var. Bakın arkadaşlar, gövdeyi ya kireçle boyayın, ya kireçle boyayın veyahut da tavan boyasıyla, plastik su bazlı tavan boyasıyla boyayın.
Aman ha, dış cephe, silikonlu dış cephe boyasıyla boyamayın. Silikonlu dış cephe boyasıyla boyamayın. Eğer onunla boyarsanız şu gövdeyi öldürürsünüz. Çünkü o hava aldırmaz içerisine.
üç on beş.
Bazı arkadaşlar da görüyorum burayı silikonlu dış cephe boyasıyla boyamışlar. Aman ha!
Fosfat.
Ağacınızı öldürürsünüz. Kendi ağacınızı kendiniz yakarsınız.
Seninkilerinde de var.
İkinci dikkat etmemiz gereken şey, bunu geçen sene dikmiş arkadaşlar. Buraya kadar gelmiş. Bu sene buradan tekrar bakın tırnak istemiyoruz demiştik. Yakından çekersen abi şu tırnağı görsünler. Şu tırnağı istemiyoruz. Bu tırnağı kesin. Açıkta kalabilir. Bu yarayı kapatır. Şimdi buradaki çıkacak ikinci sürgünleri de alın. Bakın şuradan yeni sürgün çıkıyor. Bu çatal olacak. Bu çatalı da alıyorsunuz. Bunu normalde makasla kesiyorsunuz. Ben ucu olduğu için kopartıyorum. Tek dal sürgün bu sene buradan çıkacak. En az üç metre olacak. Ve onun ucunda bir lider bırakacağız. Liderin altından üç dört tanesini alacağız seneye. Onun altından beş altı tane dal bırakacağız kenarlara. Ve buradan göbek hizasından yukarıya bırakacağız. Hele hele burası gibi susuz yerlerde, suyu az olan yerlerde olabildiğince ağaçların yere doğru inmesine müsaade edin arkadaşlar. Doğada da ben hep bunu görüyorum. Yani ağaçlarınız yerlere kapansın. Daha az aşağıya güneş ışığı girsin, daha az hava girsin ve su ihtiyacı azalsın ağacın. Doğada böyledir. Doğadaki ağaçlara bakarsanız su az olan yerlerde kendiliğinden yerlere kapanır. Ama biz ne yapıyoruz? Yani özellikle burada da benim e, videolara takip etmeye başlamadan önce hep şu şekilde yapmışlar. Yukarıdaki ağaçlarda da böyle. Bakın şurada var bir tane, görelim mesela. Gelin. Buyurun. Şimdi bu ağaç ne olacak? Bu ağaç ne olacak Allah aşkına? Bakın ne lider var. Hadi şunu lider bıraktınız. Goble desen değil. Şu lider bıraktınız. Seneye bunu yukarıdan taçlandıracaksınız. Şimdi buradan yere kadar olan şu bölümü düşünün. beş sene sonrasını hesap edin. Şurada kaç metreküplük bir alan var. Bu alanda hiçbir yaprak, hiçbir dal, hiçbir meyve yok. Buradan yukarıda olsa olsa ne kadar olacak? En fazla iki metrelik bir ağacınız olacak. Şunun üzerinde palmiye gibi iki metrelik bir ağacınız olacak. Oradan da alsanız alsanız en fazla beş kilo ceviz alacaksınız. Bilemedin on kilo ceviz alacaksınız. Oradan beş kilo alacaksanız onun altından şu aşağıdaki şu bölümden en az yirmi kilo alacaktınız. Yani aşağıyı boş bırakıp içinde traktörle hava atmak için ürünün üçte iki, dörtte üçünü kesip atıyorsunuz. Şu yanlıştır. Arkadaşlar bunu gösteriyorum. Bu yanlış bir uygulama. Ben asla böyle bir şey kabul etmiyorum. Bu kendi bahçemde olsaydı ben bu sene ne yapardım bunu? Bu sene şuradan keserdim. Şuradan keserdim. Yani bu tarihte bile buradan keserdim. Buradan çıkacak herhangi bir sürgünün tekrar yukarıya bu sene çıkmasını ve seneye onun taçlanmasını isterdim. Yani ben şu ağacı bende barındırmazdım.
Buradan keserdim. Kuruyacaksa da kurusun, seneye doğru düzgün bir şey yaparım. Çünkü bu bir temel. E şimdi bunda ne yapacağız? Seneye belki şuralardan şuralardan yeni dal çıkartmaya çalışacağız falan filan, o uzun hikaye. Yani o yüzden ben e, yani eski bahçelerin düzeltilmesinde hiç e, fayda görmüyorum. Uğraşamıyorsun. Uğraşırsan olmuyor. O yüzden yeni kurulan bahçelerde buna çok dikkat ederim arkadaşlar. Böyle palmiye yapmayın. Ha, bazıları diyor iki metreden bir seksenden dal bırakalım. İşte e, ileride makinalı hasata geçersek falan filan. Ya öyle bir şey yok. Makinalı hasat buradan da sallar bunu kardeşim. Buradan da sallar bunu. Dallardan da sallar. Ha illa da öyle bir şey yok zaten, burada herkesin beşer dönümlük bahçesi var. O bin dönüm, iki bin dönüm olan yerler için geçerli. Öyle bir şey olsa bile yani o zaman kesin, o zaman kesin kardeşim. Aşağıdan kesin. Aşağıdan iki dal daha alın o zaman. Ağaç gençleşir. Ama o zamana kadar şimdi beş altı yaşından sonra dibini sürmeyin. Dibindeki otlar dursun. Tırpanla biçin. Motorlu misinalı tırpanlar var, onlarla biçin.
Evet.
Veya işte son zamanlarda e, moda tabirimiz gaz yetiştirin. Hem evinizde etiniz kavurmanız eksik olmasın. Hem de bahçenizdeki otu, börtüyü, böceği yesinler. İçerisine iki tane de hindi koyun. Salın araziye gitsinler. Ama üç yaşından önce sakın yapmayın. Bu sefer bunları gagalıyorlar. Gövdelerine zarar veriyorlar. üç yaşını geçtikten sonra gaz yapın bahçelerde, hem ot mücadelesi olsun hem de e, şey et ihtiyacımızı karşılarız.
Evet.
Ama asla böyle bir ceviz yapmayın arkadaşlar. Asla böyle bir ceviz yapmayın. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani bununla başarılı bir bahçede görmedim. Gören varsa da beni çağırsın gideyim. İşte arkadaşlar e, videodan bakmışlar. Beni takip ediyorlarmış. Çağırdılar. Çıktım geldim. Yani öyle bir ben iki metreden taçlandırdım ve sen altı buçuk yaşında altmış kilo alıyorsun ama ben iki metreden taçlandırdım. Daha fazla alıyorum veya senin aldığın kadar alıyorum diyen varsa beni çağırsın gideceğim. Ama öyle YouTube'da alta yorum yazıp da ondan sonra ben adres sorunca kaçıp gitmek yok. Yok çünkü ben daha denk gelmedim. Ve mantığı bu yani. Bu mantık kafasına yatmayan, bana yenisini önerecek varsa onu da söylesin. Yani buradan, buradan yukarıdaki şuradaki beş tane dalı ne yaptık? Kime ne zararı vardı bunun? Altına traktör girmez. Ya traktör ortadan gidecek. Şuradan gidecek. Şuradan gidecek. Orada ne işi var traktör? Bizim ufak bahçeler işte adam başı kaç dönüm veriyorsun başkanım?
Beş lira.
Beş dönüm. Ya beş dönüm el çapasıyla yaparsın. Bırak şey çapalar var. Ondan girsin altına. Tırpanla biçsin. O yüzden ben e, şuna karşıyım. Yani asla böyle bir şey istemiyorum arkadaşlar. Bahçesi böyle olanlar beni hiç ziyarete çağırmasınlar abi. Çünkü rahatsız oluyorum ya. Şimdi yani bunu dayanamayacağım. Şuradan keseceğim. Talip abi diyecek ki niye böyle yaptın?
Kes abi, bir şey diyemem.
Ya yok yani geçmiş bu baharda olsaydı kesilirdi. Şimdi şuradaki sürgün gözler hep kopartılmış.
Evet.
Baharda bu yapılacaktı yani. Baharda gelseydim ben keserdim buradan zaten.
Evet.
Veyahut da kesmeye lüzum yoktu zaten. Lider budardık. Şuralardan dallar çıkardı.
Evet.
Evet dostlar, Edirne Uzunköprü ne köyüydü?
Altın. Altın yazıkıyor.
Altınyazı. Çok güzel toprağı var buranın. Çok güzel toprağı var ama e, biraz su sıkıntısı var. Onu da inşallah başkanım halledecek.
İnşallah.
Şöyle şuradaki diğer ağaçları da göstereyim isterseniz. Bakın şu yukarıda da e, bu şekilde bahçeler var. Her biri ayrı kafasına göre doğaçlama yapılmış. Şimdi onu göstermemin sebebi şurada da öyleydi. Hep palmiye gibi palmiye gibi bir seksenden ikiden dal bırakmışlar. Ha, bunu öneren bazı arkadaşlar var ama dediğim gibi mantığını bana anlatsınlar, ben de izah etsinler, ben de anlarım zahar yani. Evet. Bakın buralarda normal alçaktan taçlandıran arkadaşlar da var. Şunlar güzel ama yeterince su olmadığı için ve budamada fazla üzerine gidilmediği için biraz ufak kalmışlar. altı yedi yaşındaki bahçe ağaçlar bunlar. Biraz ufak kalmışlar. Buradakiler dört yaşındamış. Şu bahçe dört yaşında. Şunlar altı değil mi? Evet. Ama köylerde bu şekildeki uygulamalar çok güzel. Bütün köylere tavsiye ediyoruz. Bütün muhtarlara rica ediyoruz. Her, her bir köyde buna benzer uygulamalar yapın. Hazine arazilerini köylülere tahsis edin. Beşer dönüm, onar dönüm verin. İnsanlar yapsınlar. Boş kalınca ne olacak? Evet, o yüzden gerçekten bu köyleri tebrik ediyoruz. Burada birkaç köyde bu uygulama var ve çok güzel. Evet dostlar, daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.